Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, bin dört yüz kırk senaryosunda Osmanlı İmparatorluğu ile birlikte Age of History oynayacağız. Şimdi başlayacağız. Bizans'ı alacağız. Bizans önemli bizim için. Hadi bakalım başlıyor. Durun, ayarlarımı yapmayı unutmuşum. Bu senaryoyu sevdiyseniz, yani bu modu sev sevmedi sevmediyseniz değiştirebiliriz. Yani modu iki tane, bir tane daha mod var. Bakalım şimdi oyuna başlayalım. İlk olarak gelelim. Büyük bir imparatorluk olan Litvanya büyük. Bakın başka ülke varsa onunla bak. Memnun şu. Bu olur. Yok, otuz altıncı olmaz. Macarlarla ilişki geliştirelim. Macarlarla. Yani ben de o kadar beğenmedim ama yani küçük bir ekip yapmış. Öyle. İyi, hoş moş da yani küçük bir ekip kötü biraz. Ama cidden çok küçük bir ekip yaptıklarını söylüyorlar. Ben de bir deneyeceğim. O yüzden ona göre değerlendirin dediler. Şimdi teknolojilerimizi de verelim. Araştırma çok önemli. Ve böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olarak belirtebiliriz. Belirtebilirsiniz. Teyzemin bilgisayarından çekiyorum. Kendi bilgisayarıma geçtiğimde bu bunlar daha hızlı olacak. Yani hem daha güzel olacak hem daha hızlı olacaklar. Yani bana mod da önerebilirsiniz. Yorumları ben nasıl açacağımızı bilmediğim için şu an yorumları açamıyorum. Turlar biraz yavaş geçebilir arkadaşlar. O yüzden ona çok takmayın. Bu arada şu an bunu bir Snagit'ten falan bir şeyden yapmıyorum. Bunu şeyden yapıyorum. Xbox Game Bar'dan yapıyorum. O yüzden bunu durduramam. Asimleler biraz uzun sürebilir. Zaten asimlelerde de ülke fethederiz yine. Lig ülkemize savaş ilanı veriyorum. Verdim. Gitti yani. Çok önemli bir ülke değil zaten. Hızlıca yenebileceğimiz bir ülke. Potansiyeli fazla olan bir ülke. Potansiyeli niye fazla dedim? Ve daha bin dört yüz kırk üçte giriyoruz İstanbul'a. Sonra e, ben Karamanları almak istiyorum. Karamanları ve Candaroğulları'nı alacağım. Çok önemliler çünkü kendileri. İçimizde çıkmış Türk devletleri. Biliyorsunuz. Türklerin en sevdiği şey Türk devletlerine savaş ilan etmektir. Bu ordu denizdeki şuralara gidecek. Kaç? Oğlum yüz tur sürüyormuş. Şu daha hızlı.
Zaten bir şey kalmadı. Çok kolay. Tamam. Şimdi ordularımızı da satalım. Uzun zaman sonra geldiğim için biraz e, şey olabilir. Sesimiz de var çünkü akşam yemeği zamanı. O yüzden şimdilikten böyle hatalar yüzünden. Ve aldık Bizans'ı çok kolay bir şekilde aldık. Evet, önemli bir etken olan Bizans'ı aldık. Çünkü İstanbul bizim için en önemli yer. Bundan sonra başkentimizi İstanbul olarak ayarlamak istiyorum. Ne diyor? Ablase monarşi mi? Allah Allah. Nasıllar ki? Aa, oğlum buralar çok... Bak bunu sevdim. İdeoloji değiştirmesi varmış. Bu oyun nasıl oynanacağını da size bir gün atacağım. Ve e, size hangi siteden yaptığımı da anlat anlatan bir video yapacağım. Sitenin adını şeyini söyleyeceğim. Şimdilik e, bakalım hangisi daha değerli. Oğlum Hristiyanlığa bak. İslamlara bak oğlum. İslam'ın üretim geliri yok ama oğlum bu ne biçim bir vergi geliri. Neyse. Biz hangiyiz lan? Biz bakıyorum. Abudaseşe monarşiymişiz. Çok güzel. Çok severim. Demokrasi gibi bir şey galiba. Neyse aldık. Neyse arkadaşlar işte. Şu an bitirdik yani. Daha şimdiden bir geleceği var bu senaryonun. Ama geliştirilebilir bir şeymiş. Neyse. O sırada da Bizans'ı aldık. Şimdi hemen asimleler yapalım. Grafikler güzel olmuş ama ilişki geliştirmeyi yapamamışlar. Baksana. Çok güzel. Çok güzel. İlerledik. Ama daha küçücük bir şeylik bu. Belki daha da ilerleyebiliriz. Şimdi Macaristan'la ben kimle ittifak olacağım? Çünkü ittifaklık önemli bir şey ve bu serinin devamını istiyorsanız elli bin like atabilirsiniz. Dur çok yanlış söyledim. Ben elli bin like alamam. Bir tek bu cringe'li bir videosu alabilirim. Üzgünüm o yüzden. Yani bu videoya bir bir on beş izlenme, hatta on izlenme olsun, on. Tamam, on izlenmede ikinci serisi gelecek. Arkadaşlar ben şu an kapak fotoğrafları yapamadığım için. Aa dur, burası. Ah dostum.
T yapıp iki bin adamla buraya gönder şimdi duracak. Yani T'yi beni kendi bilgisayarımda daha hızlı olur bu. Şu artık benim de bir oyuncu bilgisayarım oldu. <laughs> Oh, mutluyum mutlu. Çok güzel ama. Ha. Öyle böyle değil. Bir gün tabletim eğer düzelirse, Allah nasip ederse. Tamam. Aldık. Mükemmel. Atina da bitti. Neyse, şimdi artık kendi şeyimden konuşmayalım da daha çok oyundan konuşalım. Evet. E, Atina'yı da aldım o sırada. Atina da önemli bir devlet. Atina bağlattırdı. Aa dur dur. Mehmet olarak şeye girebiliriz ya. Batı'ya açılabiliriz belki. Ya da Mehmet olarak şey yapabiliriz. Napoli'yi alabiliriz. Napoli'den bağlayabiliriz. Tamam, gelecek planlarımızı düşünüyoruz. Efla mı alsam? Ne, yok, önce Karaman'ı alacağım. Söz vermiş. Şimdi sıra Karaman'da. Çok iyi gelirimiz oldu. Taşıdım. Yani şu anki sesler yüzünden özür dilerim. Biraz süpürge sesi de ola- gelebiliyor. Daha kendi şeyimi ayarlayamadım. Neyse. Oğlum, çok garip. Şu ne? Bu görüşler falan. Karamanoğulları beni seviyormuş. Yazık be. Aga be. Odan da galiba yenileceğini düşünmüş. O yüzden benimle ilişki geliştiriyor. Tamam, saldırılarımıza devam. Şimdi korkuyorum. Cidden korkuyorum. Bir Timur Savaşı ilan eder. Gideriz de dünya birincisiyiz. Bu büyük önemli bir etken. İkincisi kim? Ming. Ming nerede? Ming'i nerede oğlum? Ana. Bakalım neyle yönetiliyor? Aa, aa hayır, on dakika olacak. Arkadaşlar iki dakikamız kaldı. <laughs> Bu serinin her videosunu on dakika yapmayı düşünüyorum. Çünkü ben asla şey yapmıyorum. Bir şeyi kesmiyorum. Kaydetti. Çok güzel. Yani bu YouTube kariyerimde mesela, oh be. Arkadaşım YouTube'u bırakmış. Hani Metehan Doğan diye bir Böyle şeyler olabiliyor. Bu sefer de size önereceğim bir kanal var. Adı Kerem Yılmaz diye bir kanal. Kendisi çok güzel bir kanal. Age of History videoları çekiyor. Modları tanıtıyor. Onların modları var. Hayır, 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 hayır. Çok zor. Bak çok zor. Oradan altı bin orduyu o Niğde'de yani. Hayır. Hayır şeyi alacaklar. Oğlum. Konya'yı alacaklar. Kesin alacaklar. Bak orduda. Oh. Oh. Turu. Hayır. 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 Allah'ım. Allah'ım ya Rabbim sana geliyorum Allah'ım. Cennete geliyorum cennete. Abi ben niye tur geçip duruyorum? Hayır, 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 hayır. Hayır. Bak geliyorlar. Geliyorlar. Bittim ben. Bittim. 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 Kalmadı. Bitti, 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 bitti. O bitmedi. Hayır, hayır. Bana ver turu. Bana bu turu ver. Abi adamlar Konya'yı aldı. Hayır. Ya oğlum tur geçme, tur geçme. Lan Karaman Devleti'ni daha iyi devlet yaptık lan. Oğlum bu ne biçim iş? Abi bu ne ya? Bu ne ya? Bu ne? Bu ne? Bu ne? Arkadaşlar bu arada denettirmek için bu ilki bir tane daha senaryo, bir tane daha modla da oynayacağım. O modda Allah abi, Allah rızası için Allah'ımı sevdim ya. Çok güzel. Bu oyunda böyle şeyler olabiliyor. Bak adam bir altı bin ordu çıkardı. Ülke elden gitti. Ülke elden gitti. Tamam, geri kalan orduları artık götürebiliriz İstanbul'a. Görev tamam çünkü. Şunları da birleştirek. Ay ne zormuş. Hayır on bir dakika oldu tam. Karaman'a alak. Arkadaş bir zorluk çıkardı ya. Lan efsane normaldeyiz. Acemideyiz galiba. Neyse. Şimdi şuna barışak bitirek. Of, on bir dakika oldu. Oyunu açtık. Çok kısaydı ya. on dakikacık. Şu anlık bize Roblox yapabilirim. Ama şu an Roblox'u çok önermiyorum. Şu, şu ordularımızı da toplayalım.
En son bu oyunu biz tatile çıktığımız zaman oynadım. Çok severdim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna gelelim. İzledik. Karaman'a alak bari. Adam tümünü vermiyor galiba. Verdi verdi. Osmanlıyız biz sonuçta. Osmanlı Devleti. Bu tarz senaryoların devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu tarz şeylerin gelmesini ve devamını istiyorsanız yapabilirim. Aa, dur. Dur bir şey unuttum ben. Hayır. Videodan önce bir şey yapmıştım arkadaşlar. Kaydetmeyi unuttum. Kaydetmeyi unuttum. Tamam. Neyse, kendinize iyi bakın. Ee, dediğim gibi beş görüntüleme gelirse devamı gelecek. Hoşça kalın.